Allah Allah.
Tabii canım. Değil mi?
Beş.
Beş. Beş tane kız öğrencimiz var.
Ha, iyi.
Bu katı da erkeklere ben ayırdım. Ama yarın da bir kişi daha çıkıyor.
10 gün sonra.
Yarın da bir kişi daha çıkacak.
İyi, süper. Yarın da geleceğiz. Yarın da mı?
Efendim? Şimdi yani şeyler, valizleri falan var kız çocuğun.
Hmm.
Dedi biz almıyoruz. Kendi imkanlar, gider ya. Ya biz zaten tek odadan dışarı çıkmıyor.
Neyse abi. Sıkıntı.
Bizim şeyler röportaj yapacağız.
Çok anlayamadım aslında. Biraz başlarda böyle hastaydım zaten. Ama sonrasında çok rahat geçirdim. Bilmiyorum, çok şey olarak çok yardımcı oldular gerçekten. Yani tek başımaydım zaten. Biraz şey, tek başıma olduğum için onun sıkıntısı vardı. Ama güzeldi yani. Çok rahat geçirdim. Zaten öncesinde hastaymışım, farkında değildim. Sonra test olduktan sonra farkına vardım. En büyük hastalığım aslında o zaman atlatmışım. Burada çok rahat geçti. Yani bir sıkıntı olmadı. Mutluyum yani şu an <laughs> çıktığıma. Yani şu an bir insan yüzü görüyorum. O yüzden çok gerçekten çok mutluyum. Güzeldi yani. Üç öğün yemek veriyorlardı. Onun haricinde başka bir şey istediğim zaman getiriyorlar hemen. Ya günümde çok fazla şey yapmadım. Hani okuldan geri kalmamaya çalıştım. Notlarımı çıkardım. Kitap okudum. Yani
Odan nasıldı peki genel itibariyle?
Odam çok rahat ya odam. Gerçekten çok banyosu olsun, hani lavabosu olsun, işte yatağım aynı şekilde, dolabım hani güzeldi yani, çok rahattı. Eşyalarımı çok rahat yerleştirdim. Alan çok büyüktü bana göre yani. Güzeldi yani, beğendim gerçekten.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Peki burada
Yardımları için çok teşekkür ederim. Ben Konya'dan geldim. Ve gelir gelmez böyle bir ilgi gördüm. Çok mutlu oldum yani. Çünkü daha bir hafta falan kalmıştım ve bir anda hastalandım. Hani korona oldum. Böyle bir ilgi beklemiyordum açıkçası ama gerçekten memnun kaldım yani.
Biraz arkaya açsam şeyi koyalım.
Karantinada 13 gün burada bulundum. Gayet memnunum her şeyden. Görevliler de, sorumlular da gayet ilgililerdi. Yemeğimiz, suyumuz, her şey yolundaydı. Yani hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bu açıdan çok memnunum ve teşekkür ediyorum belediyemize de. Bu şekilde söyleyebilirim.
nereden geldiniz? Hangi şehirden geldiniz? Burada derslere burada devam edebildiniz mi?
Normalde tabii normalde Ankara'da yaşıyorum ama Bursa'da okuyorum işte. Yurdumdan ilk gün öğrendiğim gün geldim. Burada da yine internete bağlandım ve derslerime giriş yapabildim. Dersimi de çalışabildim. Zaten odamızda da gereken her şey mevcuttu. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım yani. Gayet memnundum her şeyden.
Sağlığınız iyi.
Evet, gayet iyiyim, sağ olun.
Geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sizlere de teşekkür ederim her şey için. Dikkat edin kendinize.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Tamam. Al gel. Geçmiş olsun.
14 gün kaldım. İlk 5 gün biraz sıkıntılıydım. Ondan sonra geçti, bir şeyim kalmadı. Güzeldi yani, her şeyim de eksiksiz geldi sağ olsunlar.
Nerede okuyorsunuz?
İstanbul'da yaşıyorum.
İstanbul.
Burada okuyorum Uludağ Üniversitesi'nde. Öyle. Güzeldi gerçekten, <laughs> çok güzeldi. Çok rahat ettim. Eve gitmek istemiştim aslında da eve gitsem ailem için risk olacaktı. Yani burada bayağı rahat ettim. Ders internet vardı. O yüzden oradan zaten öğretmenlerimiz yüklüyor sisteme şeyleri, materyalleri. Öyle takip ettim. Çok da geri kalmadım yani, hallettim.
Sağ olun. İyi günler. Sizi arkadaş bırakacak. Tamam. Buyurun. Geçmiş olsun. İyi günler.